Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan önerge üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sizlerin nezdinde yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde her alanda hissedilen ekonomik kriz, hayvan üreticilerimizi de ciddi şekilde etkilemiş durumdadır. Besiciler son dönemde fahiş bir şekilde artan yem, işçilik, yakıt ve elektrik fiyatları sebebiyle çok büyük bir darboğaza girmiştir. Hayvancılıkta üretim maliyetinin %80'ini oluşturan yem fiyatları son 2 yılda 3 kat artmıştır. Bu artışın desteklere de yansıması beklenirken 2023 desteklerinde yem bitkilerine yönelik önemli bir artış olmadığı görülmektedir. Mesela geçen sene yem bitkileri için dekara 40 lira destek verilirken bu sene yalnızca 60 liraya çıkartılmıştır. Bu küçük artış hem besicilerin hem de çiftçilerin umutlarını kaybetmesine sebep olmuştur. Yem sanayinde en çok kullanılan ve %95'i dışarıdan gelen soyada 60 kuruşluk destek 8 yıldır aynıdır ve hiçbir artış olmamıştır. Bunun Türkçesi çiftçiye sen ekme, yerli yem üretimine destek olma demektir. Bunun Türkçesi süt üreticisine sen üretme, ineğini kesime gönder demektir. Bunun Türkçesi hayvancılıkta dışarıya bağımlılık bizim siyasetimize uygundur demektir. Oysa ki tarım bizim için stratejik sektör, millî meseledir. Millî mesele Türk çiftçisini elin çiftçisine ezdirmemektir. Millî mesele vatandaşın gıdaya ucuz, sürekli ve hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlamaktır. Millî mesele üretmek ve tarımda küresel oyuncu olmak demektir. Ancak görüyoruz ki iktidar bu fikirden oldukça uzaktadır. Kıymetli milletvekilleri, TÜİK verileri hayvancılıktaki gerileyişi ortaya koymaktadır. Bu verilere göre ilk 6 ayda büyükbaş hayvan sayısı %2, küçükbaş hayvan sayısı %5,3 azalmıştır. Üretici zarar üstüne zarar edip süt ineklerini üzülerek bile olsa kesime göndermek zorunda kalmıştır. Peki bu kanayan yaraya iktidarın çözümü nedir? Yemi olduğu gibi hayvanı da ithal etmek. İktidar hayvan ithalatında rekor üstüne rekor kırmayı, ithalatı %400 artırmayı bir başarı olarak sunmaktadır. Bu noktada yönetenler tercihini yapmış, Rus çiftçiyi Türk çiftçisine, Sırp besiciyi de Türk besicisine tercih etmiştir. Dünyada gıda milliyetçiliğinin yükseldiği hepimizin malumudur. Bu çağın geçer akçesi kendine yetebilmektir. Dünyanın en verimli topraklarında yaşayıp tarım ve hayvancılıkta ithalatçı konumuna düşmek olamaz. Bu iş bilmezlik değilse geriye tek bir seçenek kalıyor. Yapılanların tamamı kasıtlıdır.
Buradan iktidarı tercihlerini yeniden gözden geçirmeye, tarım ve hayvancılığı stratejik sektör olarak görüp kırsal kalkınmaya gerçekçi destekle gereğini yapmaya davet ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.